Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alper'le kahvaltıya gidiyoruz. Ama biraz farklı bir kahvaltı. Nasıl bir kahvaltıydı Alper'cim? Evet, anlat bakalım nasıl bir yer?
Krampet diye bir yere gidiyoruz. Yöresel İngiliz kahvaltısı adı altında.
Yöresel İngiliz. <laughs>
Yani böyle bir ekmek gibi düşün.
Hı hı.
Üstüne avokado, salata falan. Onun bütün suyu böyle altına akıyor.
Hı hı.
Altında evet, güzel bir kek gibi oluyor.
Delikli delikli. Hı hı. Valla biz tadını bilmiyoruz.
Üstü de kahvaltılık. Ben güzel bir şeye benzettim.
Bence de güzel ama biraz küçük gözüküyor.
Bakalım.
Emin değilim.
Yeriz, 3 tane yeriz. 4 tane yeriz.
<laughs> Şuraya fotoğrafını bırakacağım. Bakalım, göreceğiz, deneyimleyeceğiz. Bugün gurmelik yapacağız biraz. Çok açım. Çok açım. Umarım güzel çıkar. Bir de videosunu izlediğimiz üzere bayağı uygun fiyatlı bir şeymiş.
Birlikte balık alalım mı?
Balık mı yapalım bugün?
Baksana güzel. Balıklar.
Tamam. Bir şey yaparım akşam. Havuç tarator.
Ama pahalanmış ya. İstavrit 200 lira çok. Hamsi 300. Sebep?
Ne kadardı ki?
Yani hamsi 50 lira olurdu benim bildiğim kadarıyla.
<laughs> Değil mi? Maksimum 50 lira olurdu.
Bak Babakale gibi deniz yani.
Ahtapot. Babakale. Ya.
Çok para ya.
Çok evet.
Palamut ne kadar? 220.
Ne kadar?
220.
Benim geçen aldığım güzel miydi? Gerçi bunlar da taze ya.
Baksana şurada 200.
Bak.
150'ye de istavrit var.
Evet.
Niye öyle?
Bak somona. Kilosu 600 lira.
Fena değil. <laughs> Bu ne oğlum?
<laughs> Meyve bekliyor. Tokat Erbaa yaptım.
Satalım.
<laughs> Merhaba. Menü bu şekilde. Ben şununla başlayacağım. Sonra duruma göre birer tane daha şu ya da şu, şu falan deneyip tatlıya geçeceğim. Fiyatlar bayağı uygun bence.
Bir de İngiliz çayı deneyeceğim. İngiliz çayı da çok uygun. Gayet uygun bir yer burası. İkimiz de manzaraya bakmak istediğimiz için şu an Alper de yanımda oturuyor sağ olsun. <laughs> Gözlük çok iyi. Hemen burada Moda İlkokulu'nun orada konumu. I love you, but I love you more. Gözlüğü tak bir de bakalım. Burnun ucuna tak aşkım. Çok iyi. <laughs> Evet, ilk yorumu Alper yapıyor. Buyurun Alper Bey.
Acaba önce üstünü mü yememiz lazım?
İstediğin gibi yiyebilirsin. Nasıl? Çok merak ediyorum şu an.
Başarılı.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Hemen bakıyorum.
Şerefe.
Şerife canım. Ben çok beğendim. Aşırı beğendim. Bir tane daha farklı tuzlusunu deneyeceğim. En sonunda tatlıyla kapanışı yapacağım. Ama bence çok lezzetli. Göstersene şunu.
Bambaşka.
Evet. Şaka falan mı güzelliği? Şaka falan mı? Böl bakalım. Bölerken çekelim.
Hayda.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Evet, hadi. Ağzımızın suyu aktı. Aç artık. Ye artık. <laughs> Alper.
Bence tamam yani, yapacak bir şey yok.
Tamam ye ye hadi. Tadına bak. Güzel mi? Öbürü mü bu mu?
Güzel, bu da güzel. Öbürünün yeri ayrı ama bu da güzel.
Tamam. Başla. <laughs> Çok... Hı.
Nutella ve muzlu olan.
Evet.
Benim özellikle menüde en çok merak ettiğim lezzet bu.
Ben çok bunu merak etmen garip bence biraz. Çünkü bu pankek gibi bir şey. Ama ben mesela bu daha farklı. En azından.
Çikolatanın akışkanlığı olsun.
Tabii. Orada. Tabii. İnanılmaz. Bizim ülkenin şovculuğu ve hızı. Seviyoruz bu yakayı ya. Seviyorum bu yakayı. Merhaba. Psst. Ne yapıyorsun orada? Evet. Happy hour yapmaya geldik.
Birazdan bu buna dönüşecek.
Nasıl yani? Ha, okey. Şimdi biramızın ismi nedir?
Kilkenny.
Kilkenny.
Teşekkür ederim.
Utandın mı?
Yok.
<laughs>
Niye utanacağım?
Anlat bakalım nasıl bir bira bu? Ben hiç içmedim daha önce. Sen içmiş miydin?
Sana içirdik ya bunu daha önce.
Hayır, ben içmedim. Ben değilim o.
Ben bunu şeyde de içtim.
<laughs> Nere?
Taksim'e gittiğimiz Irish Pub var ya.
Hı.
Beraber gittiğimiz. Ben orada bunu içtim. Sana da içirmişizdir bunu. Sen farkında değilsin.
Olabilir, evet.
Bu Guinness'ten Guinness vari bir bira.
Daha hafif.
Evet, içimi daha kolay. Guinness'in de içimi kolay da bunun biraz daha kolay.
<clears throat> Deneyeyim mi?
Nasıl?
Deneyeyim mi?
Yapıştır.
Bakayım, hatırlarım belki daha önce içtiysem.
Ağzındaki köpüğü sil. Nasıl?
Hatırlamıyorum böyle bir şey içtim ama çok hafif bu bence. Hafif aromatik ama hafif.
Güzel. Güzel bir biradır.
Hı.
Şu an Happy Hour'da indirimi yakaladığımız için şanslıyız.
Evet, ne kadar içiyoruz?
175 diğer.
Wow. Alper kendini çok havalı sanıyor şu an.
Kombinleyeyim mi?
<laughs> Çek bakalım. Çek, iç. <laughs> İç. <laughs>
Olmazsa olmazını aldı gene.
Ben bir ıslak burger bağımlısıyım. Yapma. Kabul ediyorum. Yedik ama bunu yemezsem kendimi kötü hissedecektim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle esen kalın ve kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın.